Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Şahsıma mektuplar 33. Bir terslik var. Neyi unutturmaya çalıştımsa ters tepiyor, unutulmaz hale geliyor. Bu ne yaman çelişki Allah'ım. 2002'de bir daha gitmemek yeminiyle iktidara geldik. İlk yaptığımız işlerden biri milli bayramları devlet töreniyle kutlamak yerine milletin kendisi kutlasın demek oldu. Devlet çekilince millet de kutlamaz, bayramlar unutulur gider diye düşündük. Ne mümkün. Millet inadına bayram kutlamaya başladı. Bir değil, iki değil. 23 Nisan, 19 Mayıs, 30 Ağustos, 29 Ekim. Her biri ötekinden görkemli oldu. Bir açıklama yapıp işi laf kalabalığına getirelim dedik, millet kalabalık oluşturdu. Bu da yetmedi. Yok 6 Ekim 1923 İstanbul'un işgalinden kurtuluşu, yok 13 Ekim 1923 Ankara'nın başkent oluşu. Sanki işi açık arttırmaya soktular. İstanbul işgalden kurtulmuş ama bizden kurtulamaz dedik, o da olmadı. Bu işte bir terslik var. En büyük darbeyi Atatürk'ü unutturmaya çalışmaktan yedik. Ne güzel 2004'te Atatürk anıtlarına çelenk koymayı yasakladık. Atatürk anıtları toplanma yeri olmaktan çıkar dedik, çelengi başımıza geçirdiler. Milli bayramların yanında bir de Anıtkabir var ki şahsımı ne hallere soktu. Biz gitmeyince törenler de anlamını yitirir dedik. 10 Kasım'larda yurt dışı gezisi denk getirdik. Bir ay öncesinde o gün sağlığımızın bozulacağına dair bir kararname yayınlayıp töreni iptal ettik. Sanki bunu dememişiz de milleti Anıtkabir'e çağırmışız. Habire ziyaretçi rekoru kırılıyor. Benim de kalbim kırılıyor. Bu kadar da kırıcı olunmaz ki. Kırdığınız rekor bir kere yeter. Sürekli rekor tazeliyorlar. Anıtkabir dekor olur dedik, rekor oldu. Anıtkabir unutkabir olur dedik, yanıtkabir oldu. Bu işte bir terslik var. Sonunda madem öyle işte böyle dedik. Şahsım Anıtkabir'e gider. O sırada içeri sadece şahsımcılar alınır, şahsıma tezahürat yaparlar diye düşündük. Yaptık ama o sırada dışarıda bekleyenlerin sayısını arttırdık, azınlıkta kaldık. 26 Ağustos'ta başlayan büyük taassup, hay aksi canım şeytan, neydi o? Ha, büyük taarruz, onun yerine 1071 Malazgirt Savaşı'nı koyalım dedik. Devlet törenlerinde de 26 Ağustos'ta o büyük şeyin değil, 2071'de 1000. yılında hazır bulunacağım. O gün 3071 hedeflerini açıklayacağım, Malazgirt kutlamasını sağlayacağız. Bu sefer 30 Ağustos'u daha görkemli kutlamaya kalktılar. Şimdi Türklüğü unutturmaya çalışıyoruz, unutturmaya çalıştıklarım unutulmaz hale geliyor.
Örttüklerim yükseliyor. Cayır cayır yaktıklarım cayır cayır yayılıyor. Bu ne yaman çelişki. Bunda bir terslik var. Terslik bir değil ki. Sisi'ye yıllarca darbeci dedik, şimdi çağırıp karşısında pisi pisi gibi olduk. Miçotakis'e onunla görüşmem dedik, şimdi komşu kapısı yaptık. Esad'a katil Esad dedik, şimdi bize katıl Esad demeye çalışıyoruz. Faiz sebep, enflasyon netice dedik, şimdi faiz sebebiyle enflasyon, enflasyon sebebiyle faiz yükseliyor. Baş döndürücü bir liderliğim var. Orta vadeli programda hiçbir hedef tutmuyor. Ne yaptım? Hedef tahtasının her tarafına 12 yazdım. Nereye atsam 12'den vuruyorum. Bütün hedefleri tutturuyorum ama bir tek başarıyı tutturamıyorum. Bu işte bir terslik var. Yoksa terslik bende mi?